Mamak Belediyesi ile başlayalım konumuza. Öncelikle Mamak Belediyesi neredeydi, şu anda nereye geldi sorusuyla şöyle genel bir soruyla programımızı açmış olalım. Akabinde de ara ara sorularla da inşallah sizi de böyle fazla lafınızı da kesmeden araya gireceğim.
Eyvallah, çok memnun olurum. Ben tekrar tüm izleyicilerimi saygılarımla selamlıyorum. Tabii biz Mamak'tan geliyoruz, Ankara'dan geliyoruz, Türkiye'den geliyoruz. Dolayısıyla kucak dolusu sevgi getirdim, kucak dolusu selam getirdim.
Eyvallah.
Avrupa'daki vatandaşlarımıza, Avrupa'da yaşayan Türklerimize ve tüm izleyicilerimize aynı zamanda.
Aleykümselam başkanım.
Evet, Mamak'ta 4. yılımızın içerisindeyiz. 2019 seçimlerinden sonra yoğun bir zaman geçirdik. Gerçekten de bizim hani gecemiz gündüzümüze karıştı diyeceğimiz kadar çok çalıştık. Çalışıyoruz. Bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben doğma büyüme Mamaklıyım. Aslen Şerefi Koçhisarlıyım aslında ama Mamak'ta doğdum, büyüdüm.
Sonra siz bütün her şeyi de Mamak'ın bütün geçmişini de biliyorsunuz o zaman.
Evet. Doğdum, büyüdüm, sokakta yaşıyorum ben. Yani çocukluğum, gençliğim, dünüm bugünüm Mamak demiştik, yarınımız Mamak demiştik. Yani dolayısıyla Mamak'ın her şeyini bilen birisi olarak doğduğum, büyüdüğüm bir yerde belediye başkanlığı yapmak çok büyük mutluluk, çok büyük bir onur. Komşularımıza, tanıdıklarımıza, mahallemize, 64 tane mahallemiz var, hizmet ediyoruz. Bu çok büyük mutluluk. Rabbim mahcup etmesin inşallah.
Başkanım şey nasıl oluyor mesela şimdi doğduğunuz büyüdüğünüz mahallede ve yine o semtten belediye başkanı oldunuz. Mesela hani siz çocukken gençken sizi gören teyzeler ne diye bahsediyor sizden?
Evet.
Mesela yavrum şu işi de hallet diye mi konuşuyorlar sizinle?
Tabii yani belediye başkanlığında zaten en önemli iş aslında, işin teknik tarafı çok önemlidir ama en önemli iş halkla ilişkilerdir.
O mesafe nasıl?
Yani onlar benim büyüklerim, onlar benim teyzelerim, amcalarım, abilerim.
Hani bizim Murat mı diyorlar mesela? <laughs>
Tabii gerçekten tam böyle bazen hitap ederken de karıştırıyorlar. Ben Murat'ım diyorum. Hiç şey yok yani. Başkan başkan, ben Murat'ım, bana direkt söyleyin diyorum. Bu ilişkiler açısından bakıldığında çok mutluluk verici. Yani tabii şöyle, insanın bir duruşu var, bir hayatı var, bir ömrü var. Bu ömrünün içerisinde bu görev çok anlamlı. Hani geçmişle ilgili elhamdülillah başımız dik, alnımız açık. Yani bizim bugüne kadar çocukluğumuz, gençliğimiz, yani geçmişe baktığımızda hesap veremeyeceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Bu çok büyük mutluluk. Kesinlikle. Yani siyasette bu çok önemlidir. İnsan çünkü hani insan <laughs> siyasete girdiğinde her şeyine bakarlar, her şeyine. Elhamdülillah güzel bir yaşantımız oldu. Rabbim mahcup etmesin, herkese nasip etsin. Dolayısıyla bu ilişkilerin hepsini ben olumlu olarak biz sahada hizmete yansıtıyoruz.